Akif Hocam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bolu Abant'tan selamlar. Evet, Abant Gölü'nün yanındayız, çevresindeyiz. Tabii sevgili dostlar, kanalımıza malumunuz bir sohbet ve bir mola çerçevesinde şiirler ve şarkılarla sizin karşınızda olacağız. Yani derslere ekleme olarak böyle şiir hikayeleri ve bazı sanatçılardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bugün Ahmet Muhip Dıranas'tan bahsedeceğim. Ahmet Muhip Dıranas'ın ismi zikredilince malumunuz hepiniz Fahriye ablasını hatırlarsınız. O sanatçımız daha çok Fahriye abla şairi olarak da anılır. Çünkü 5-6 yaşlarındayken camdan bakarken görmüş olduğu komşu kızı olan Fahriye ablaya aşık olur aslında sanatçı. Tabii sen bizim ne güzel komşumuzdun Fahriye abla dizeleri sizin de zihninizdedir. Sanatçının ilerleyen safhada aslında Fahriye abla şiiri başına da bela olmuştur. Malumunuz efendim devlet tiyatrolarında görevli olarak çalışırken aşık olduğu, tabii ilerleyen yaşlarda artık gerçek aşka doğru ilerlediği dönemde eşi bilmesine rağmen yani bir aşk yaşar, isteme töreni vesaire olur. Ancak orada sen Fahriye abla şiirini yazan şahsiyet değil misin diyerekten reddederler belki ilk safhada ve dolayısıyla hanımefendiyi vermek istemez ailesi. Aradan zaman geçer, iki gönül bir olmuştur ve elbette bu hayatı birleştiren iki insan Fahriye ablayı hiç sorun etmez. Hatta bir dönem yakın olarak da otururlar Fahriye ablayla. Yani Ahmet Muhip Dıranas ve eşiyle o yıllar önce aşık olduğu Fahriye abla iki mahalle ötede oturmaktadır. Fahriye abla şiirini yazdığını bilmesine rağmen eşi sorun etmez. Yani der ki o bir çocukluk aşkıydı. Dolayısıyla ben onu hiç kıskanmadım ve böyle bir sorunum da olmadı der. Tabii ilerleyen safhada Sinoplu sanatçı malumunuz Türk sineması 1980'li yılları her konuyu böyle filme çekmek istiyorlar. Vasiyette bulunur ölmeden az önce, der ki Fahriye abla şiirini eğer filme dökmek isterlerse lütfen izin verme diye eşine de nasihatte bulunur. Ancak Türk sineması durmaz. Çoktan çekmişlerdir bile filmi. Vefattan sonra sinemalarda Fahriye abla da oynar. Şimdi tabii sanatçının, ben sizlere Fahriye ablasından çokça bahsettim. O şiiri değil, Olvido şiirini okuyacağım. Tabii sizler de ya hocam Fahriye abladan bahsediyorsun, Olvido'yu okuyorsun. Unutuş adlı şiiri, Olvido şiiri çok da güzel bir şiir ve dolayısıyla onu sizinle paylaşmak istiyorum. Keyifli dakikalar diliyorum can dostlar. Evet, Olvido şiiri.
Hoyrattır bu akşamüstüler daima, gün saltanatıyla bitti mi bir defa, yalnızlığımızla doldurup o boş yelkeni, bir renk çığlığı içinde bahçemizden bir el çıkarmaya başlar bohçamızdan, bir el çıkarmaya başlar bohçamızdan, lavanta çiçeği kokan kederler, hoyrattır bu akşamüstüler daima. Dalga dalga hücum edip pişmanlıklar, unutuşun o tunç kapısını zorlar ve ruh atılan oklarla delik teşik, işte doğduğun eski evdesin birden, yolunu gözlüyor lamba ve merdiven, susmuş ninnilerle gıcırdıyor beşik ve cümle yitikler, mağluplar, mahzunlar. Söylenmemiş aşkın güzelliğiyledir kağıtlarda yarım bırakılmış şiir. İnsan, insan yağmur kokan bir akşamüstü, hatırlar bir gün bir camı açtığını, duran bir bulutu, bir kuş uçtuğunu, çöküp peynir ekmek yediği bir taşı, bütün bunlar aşkın güzelliğiyledir. Aşklar uçup gitmiş olmalı bir yazla. Halay çeken kızlar misali kol kola. Ya sizler, ey geçmiş zaman etekleri, ihtiyar ağaçlı kuytu bahçelerden, ay ışığı gibi sürüklenip giden, geceye bırakıp yorgun erkekleri, salınan etekler, fısıltıyla, nazla. Edebi aşığın dönüşünü bekler, yalan yeminlerin tanığı çiçekler. Artık olmayacak baharlar içinde, ey ömrün en güzel türküsü aldanış, aldan, gelmiş olsa bile ümitsiz kış, her garipsi ayak izi kar içinde, dönmeyen aşığın serptiği çiçekler. Ya sen, ey sen, esen dallar arasından bir parıltı gibi görünüp kaybolan, ne istersin benden akşam saatinde? Bir gülüşü olsun görünmemiş kadın. Nasıl ölümsüzsün aynasında aşkın, hatıraların bu uyanma vaktinde, sensin hep sen, esen dallar arasından. Ey unutuş, kapat artık pencereni. Çoktan derinliğe çekmiş deniz beni, çıkmaz artık sular altından o dünya, bir duman yükselir gibidir kederden, macerası çoktan bitmiş o şeylerden, amansız gecenle yayıl dört yanıma. Ey unutuş, ey unutuş, kurtar bu gamlardan beni.
Evet, sanatçı bu güzel şiiri sizinle paylaştı, bizimle paylaştı ve dolayısıyla ben de sizlerle bu şiiri paylaşmak istedim. Türk Edebiyatı'nda ölümsüz bir sürü aşk şiiri var tabii. Bu şiirlerden bir tanesi de Olvido idi, yani Unutuş idi. Sanatçının bu şiirinin diğerleri gibi ölümsüz olduğunu biliyoruz. Ancak biraz size başka sanatçılardan da bahsetmek isterim. Örneğin sizin de bildiğiniz ve gözlerim gözlerine deyince felaketim olurdu ağlardım diyen sanatçı Attila İlhan'dı. Attila İlhan'ın kitaplarında, arka sayfasında aslında şiirlerin hikayelerinden de bahseder yer yer. Tabii ki sanatçıya bağlı bu, canı istediği, anlatmak istediği bir hikaye varsa bunu bizlerle yani okurlarla paylaşmıştır. Üçüncü Şahsın şiiri, Ben Sana Mecburum, Sisler Bulvarı şiiri gibi. Şimdi bu şiirlerin elbette çok derin hikayeleri var. Bir başka videoda sizlerle başka hikayeleri aktarmam gerekiyor. Yani gerekiyor derken bir zorunluluk değil dostlar. Yani başka hikayeleri de sizlerle paylaşacağım. Ve tabii bunlar bazen bir müzik eşliğinde olacak. Bazen müstakil bir şekilde, yani çıplak sesle okunan şiirler olacak dostlar. Evet, sanatçılar ölümsüz bazı dizeler bıraktı ve lise yıllarında veya sonrasında belki sevdiğimiz insana duygularımızı anlatırken onların en can alıcı dizelerini bazen bir mesajda, bazen bir tabii mektup kaldı mı hocam diyeceksiniz ama mektup sayfasında veya bir kartın arkasına yazılarak sevdiğimiz insana gönderdiğimiz ölümsüz dizelere dönüştü. Evet, sanat, şiir hayatımızdan hiçbir zaman çıkmayacak. İlla ki bir yerde şiirle kesiştiğimiz olacak, nokta olacak. Çünkü şiir gibi hayat yaşamak mümkün değil ama şiirlerin içerisinde kaybolmak, şiirle buluşmak ve şiirden bir ruh dünyası inşa etmek mümkün. Evet, şimdi atılan oklarla delik deşik ruh demişti sanatçı. İşte belki de dizeler başkalarının ruhunda açan çiçekler olacak ve o şiir dizeleriyle yeni bir dünya, yeni bir bakış açısı, güzel bir alem oluşacak. Yani ruh alemi oluşacak dostlar. İşte bizler sanat ve edebiyatla ilgilenirken şiiri teğet geçerek ve şiirden uzaklaşarak ve şiirin dizelerini atlayarak bir tabii güzel dünya oluşturamayacağız.
Hilmi Yavuz ne diyor? Hilmi Yavuz diyor ki hüzün ki en çok yakışandır bize. Bazen şiirlerde, dizelerde hüzün de olacak. Yani bir sanatçının, bir şairin hüzünsüz, sıkıntısız ve derdi olmadan dizeleri oluşturması mümkün mü? Edip Cansever'i bilirsiniz. Masada masaymış ha, ne koyduysan almadı, bana mısın aldı, bana mısın demedi diyordu şair. İşte derdi olan bir sanatçı ve dizeleri oluşturmak için kapalı çarşıdaki dükkanını kapatıp şiire tamamen kendini veren ve sıkıntılı hallerini veya düşünen insan olarak efendim arzu ettiklerini, hissettiklerini dizelere aktaran sanatçı. Edip Cansever'de, Cemal Süreyya'da, Turgut Uyar'da böyle. Belki de göğe bakma durağında buluşuruz. Kendine iyi bak canım arkadaşım. Esen kal. Yeni dizelerle, yeni şiirlerle ve yeni şarkılarla buluşmak istiyorum sizlerle. Belki bazen böyle bir Abant Gölü kenarından, belki Bolu Gölcük Gölü kenarından, bilemiyorum. Artık yolumuz nereye düşerse rotasız seyyah gibi olduk. Rotasız seyyaha da selamlar buradan. İşte bir manzarayı da şöyle sizlere hafiften biraz sonra göstereceğim can dostlar. Kendine iyi bak, esen kal canım arkadaşım.